Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte nasıl bilgisayardan televizyona aktarılır onu göstereceğim. Şimdi herhangi bir program açtım. Şimdi size gereken malzemelerden birisi şu ileti kablosu.
Ama yine de bu pisi balığı gibi avcılar için nefis yemek olurlar.
İleti kablosunu şu televizyonun arkasına takıyorsunuz. Şöyle göstereyim. Bu A'ya bağlanan, yani yayına bağlanan kablo. Hemen ben bunu açayım, sizi bekletmeyeyim. Evet arkadaşlar, şimdi bu açılıyor ya.
Taklitçi ahtapotun kişisel güvenliğe yaklaşımı daha da alışılmadık.
Şimdi buradan örnek vereyim. YouTube'a girmek istiyorsunuz.
Çok daha korkunç hayvanların taklitlerini yapar.
Bir dakika, tavşanıma bakmalıyım. <laughs>
Geniş bir repertuarı vardır. Zehirli aslan balığı
Ben buraya YouTube'u e, şey yaptım.
ve sadece iki kolunu gösterdiğinde korkunç bir pama oluyor.
Şimdi açtı ya. Arkasını çeviriyoruz.
Tüm kolları kuma gömülüyken zararsız görünüyor.
Şuradaki bağlantı kablosunu çıkartıyoruz. Yani A kablosunu ben tek elle çıkartabildim sanırım. Dikkatlice bırakıyoruz çünkü bu çok hassas. Gördüğünüz gibi yayın gitti. Gördüğünüz gibi kablo bağlantılı, yani internet. Anladınız siz. Şimdi bunları çıkartıyoruz. Ee, tabii ki sizde belki de bağlıdır, belki de çıkarılmıştır. Şimdi bunu taktığımız yer şurası arkadaşlar. Görebiliyor musunuz? Bir dakika. Giremiyorum da. Şey, kamera nerede? Bir bulayım. Hı, kamera burada. Gördüğünüz gibi şu iki tane yer var. Delik var. Oradan en üsttekine şekli e, kare değil, böyle oval bir şekli var. Bunun ucuna benzer olacak. Şimdi hemen takıyorum. Takabilirsem tabii ki. Çünkü ben hem kamerayı gösterip hem de takamıyorum. Evet, takamadım da zaten. Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Burada mecbur öyle durması. Çünkü kafesinden atladıkça etraf pisleniyor. Atlarsan döverim bak seni. Şaka şaka, dövmem tabii ki de. Tabii ki ben solak elle takmaya çalıştığım için. Heh, oturdu galiba. Evet, oturdu. Hayır, dur. İn aşağıya, in aşağıya. Yapayım deme sakın, çıkamazsın. Daha yeni süpürdüm eve. Hayır. Yapma, çıkma sakın, alıştırdık seni biliyorum. Gördüğünüz gibi arkadaşlar böyle, neyse, bay bay.